Pusucuya ölmediğim sürece sıkıntı yok. Pusucu veya hile. Hileyi bile öldürmeye başladım da. Pusucular sıkıntı abi. Pusucuların hiç çaresi yok. Her yerimden ses geliyor. Her yerimden derken yani oyunla. Hmm. Şu skin'i kaldıralım. Silahın skinini. Bir kişi daha gelmişti. Allah belanı versin. Ayşe. Ananın ay tövbe estağfurullah. Allah belanı versin. Hile ölmezsek sıkıntı yok demiştik. Ölüyorduk. Allah senin belanı versin. Ödüm koptu ya. Yemin ederim ödüm koptu. Ben Outlast bir ve ikiyi bitirdim. Bak böyle korkmadım. Hatta hiç korkmadım. Oğlum, yemin ederim sakat bunlar. Anladım abi. Kasino değil. Niye lastiğime sıkıyorsun sen? Ben senin lastiğine karışıyor muyum? Kanka göster, lastiğini patlatayım. Bu arada kaskı üç müydü yoksa body shot mı attım o pencereden geçerken? Ama kafaya tutmuştum da. Aha. Otelden kıpırdayan gördüm. Tüh. Kanka. Çok inanıyorum ya. Oy!
Drop lazım bana ya. Kanka. Oy. Çok yukarıya gitti. Aşağı gitti. Bir daha. Ben bu çocuğu alacağım. Oğlum. Ya acele ettim. Son. Oo! Onu avradını. Nerede otel? Lan üç yüz elli sekiz metre diyor. Lan bana beş yüz gibi geldi. Nasıl üç yüz elli sekiz? Alo. Oğlum nasıl üç yüz elli sekiz? Vallahi aldım. Kayıt programı. Ananın kayıt programını. Çocuk duruyor, free kill. Çok kaldırdım. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Bak Pochinki'de ölmüştüm. Burada ölmeyeyim. Pochinki'de öldürdü beni namussuz. Kafayı yedirtmişti bana hatta. Çok sinirlenmiştim. Oğlum M yirmi dört sıkmaktan beş elli altım kaldı. Yakın geldi o ses.
Allah Allah. Susturucu sıkar sıkıyordu. Çok yakın gelmişti sesi. Motor. O- onu alacağım. Onu oğlum bin. Bir dakika içinde otele gidip bu adamı lootlayabilir miyim? Deneyelim. Alana gidiyorlar. Lan. Zırhlı araba çağırmış. Kanka hiç uğraşamam seninle, uzak dur benden. O da hala binanın tepesinde takır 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 takır. Bak binanın tepesinde değilmiş, açıktaymış. Alacağım ama onu. Adam var. Kulübe boştur umarım. Boş. Hayır hayır. Arkam çok açık ama. Beyefendi bir bir şey soracağım, bir bakar mısınız? Hadi. Ah. Yaladı geçti ama bu yalayıp geçmez. Onun yeleği lazım.
Of. Aha. Arkayı vurmam lazım. Açığa çıkarsa alırım. Çıkacak. Ne yapıyorsun lan? Of. Hem arabası var hem arkam geldi. Şu karla sok ee, sıkan çocuk. Ya yok öyle bir saçma bir oyun ya. Ya gördüm, son anda gördüm de. Yok böyle saçma bir oyun ya. Neyse.